Evet arkadaşlar, hangarda hileci avı devam ediyor. Bakalım kaç tane hileci gelecek bugün karşımıza. Kimler çıkacak? Gerçekten son günlerde hileciler iyice azıttılar. Hadi bakalım hangarda hile avına devam edelim.
Team match, let's go.
Şunu bir tut bakalım. Hayırdır kardeş, sen beni oradan nasıl gördün ya?
First point for the red team.
Allah Allah. E-sporcu ya arkadaşımız, e-sporcu arkadaşlar bak. Herkesi tek tek öldürüyor e-sporcu kardeşimiz. Müthiş bir e-sporculuk var tabii.
Kill.
Oğlum nerede saklanıyor lan bu e-sporcular?
Enemy down.
Oh ne güzel öldün kardeş ya. Sen ne yapıyorsun lan orada e-sporcu?
Nice shot.
Şurada biraz bekleyelim bakalım gelen giden olacak mı?
Kill.
Ha, bizim arkadaş gelmiş. Sen ne yapıyorsun lan orada?
Killing spree for the blue team. The blue team is unstoppable.
E-sporcular yerlerini alırken bak bak bak, e-sporcuya bak. Direkt kafadan vuruyor arkadaşlar. Mazola. Mazola bak. Yemin ediyorum oyunun sonunda birinci o olacak. Bak iyi izleyin. Direkt kafadan vuruyor. İki tane binanın arkasından direkt kafadan vuruyor arkadaşımız. E-sporcu ya, şey değil, hile değil, e-sporcu.
Target down.
E-sporcu canım, e-sporcu.
Dead.
Ben senin bir ananı ağlatayım da. Dur bakalım şuraya saklanalım bakalım. Yerimizi eliyle koymuş gibi bulacak mı?
Expired. Cover me.
Vay kardeşim benim ya. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Maloza iki defa beni vurdu. İkisinde de direkt kafadan vurdu. Şey ya, o zaten tesadüf, e-sporcu tesadüfü. Oğlum sizin var ya ananızı ağlatacağım sizin.
The blue team is in the lead.
Sizin var ya ananızı ağlatacağım.
Killing spree for the blue team.
Dead.
Gir lan içeri eşşoğlu. Gaza mı geldim pezevek?
Nice shot.
Bak bak bak, yine kafadan bak. Bak görüyorsun değil mi? Maloza. Adı da Maloza. Ben sana kısaca mal desem daha iyi olur. Kısaca mal diyebiliriz tabii arkadaşımıza. E-sporcu ya, şey değil yani. Öbürleri kaçtı zaten. E-sporcu kaldı. Ne oldu lan? Ne oldu lan e-sporcular? He? İçeriden çıkamıyor musunuz? E-sporcular size. Şunu bir al bakalım. Bakalım tam kafana binecek mi?
Kill.
Oo, tam tam göte dek geldi. <laughs> Çocuğun götünü patlattık ya la.
Target down.
Bak bak bak. Kesinlikle ölmüyor arkadaşlar. İkili mücadelede karşı karşıya geldiğiniz zaman asla ölmüyor. Şerefsiz.
Expired. Clear. Dead. Reloading.
Ne oldu lan? Geri içeri mi kaçtın? Piç. Tam yavşak ya. Tam yavşak. Öyle böyle bir yavşak değil yani. Nasıl içeri kaçıyor? Hileyi açmış. Tamam mı? Bak bak. Benim oradan geleceğimi nasıl gördün acaba?
Cover me.
<laughs> Oğlum oradan çıkamayacaksınız oradan. Hayvan gibi geberip gideceksiniz orada. Biri sola geçmiş, biri sağa geçmiş.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bunların ikisi de hiledir ha. Bunların ikisi de hiledir.
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Enemy down. Reloading.
İşte biz hilecilere bunu yapıyoruz oğlum. Hilecilere biz bunu yapıyoruz işte. Öğrenin, bir daha karşımıza çıkmayın. Tamam.
Blue team victory.
Hadi bakayım yallah, anca gidersiniz. Bunları öğrenin oğlum. Bunları öğreneceksiniz. Büyüğünüzü, küçüğünüzü, rütbenizi bileceksiniz. Hile açmamayı öğreneceksiniz. Tamam. Biz hilecilere böyle yapıyoruz işte. Elimize bir alıyoruz. Maloza. Mal herif. Çoluğu çocuğu öldürüyorsunuz değil mi? Böyle hangarda hile açıp. Arkadaşlar Gamer Fatih kardeşimiz bir tek o izliyormuş. Onu banlayın da çocuk yorulmasın. Gamer Fatih kardeşim kanalda banlandın. Hadi bakalım. Sınırsız ban. Kaybol. Arkadaşlar sohbet odasında gereksiz yazılar yazmayın. Tamam. Şu an YouTube ve Twitch'te 7 kişi, Nimo TV'de 16 kişi var. Çok merak ediyorsanız. Toplam 23 kişi. Hani bu saatte bir de sizlerle uğraşmayalım. Bak kayıt alıyoruz. Güzel hangardakileri gebertiyoruz. Kendinizi banlattırmayın ya. Tamam kardeşlerim. Biz adamı böyle yapıyoruz işte. Hangarda bu şekilde adamın içinden geçiyoruz. Ne oldu şimdi kendini banlattırdın? Ne oldu? Gamer. Durduk yere kendini banlattırdın. Evet, hadi bakalım. Hilecilerin korkulu rüyası. Ula oğlum sizi var ya, sizi adam edeceğim. Adam adam.
Team match.
Beni gördünüz mü önünüzü ilikleyeceksiniz oğlum.
The blue team has scored for the first time.
No mercy. Clear. Dead.
Of. 4'te 4. <laughs> Dördünü de aldım.
Killing spree for the blue team.
Clear.
Yalnız bu takımda hile yok ya galiba. Hile olmayınca böyle arkadaşlar bir sayı alamazsınız. Aha kafadan vuruyor. Tamam, hileyi bulduk, tespit ettik. Yere sıkıyor, kafadan vuruyorsa o hiledir. Hileyi tespit ettik. Aha bak şu bak şu. Top gibi zıplıyor ya.
Reloading.
Bu arada benim takımdakiler beni öldürmeye çalışıyor arkadaşlar. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Benim takımdakiler bana bomba atıyor. Şimdi yayındayız ya. Yayını izleyip gelip beni öldürmeye çalışıyorlar. Benim takımdakiler beni öldürmeye çalışıyor. İşte bizim milletimiz bu kadar karakterli hale geldi yani son yıllarda.
The blue team is in the lead.
No mercy. Reloading.
Fark eder mi? Hiç fark etmez. Bu ne oğlum? Allah Allah. SKS ile seri atış. Ha.
Killing spree for the blue team!
Cover me.
Evet, açtılar galiba hileleri. İlk başta bu takımda hile yok falan diyecektim. Ondan sonra SKS'li bir taraftan, headshot atan bir taraftan başladılar abi.
Reloading.
Oğlum bizim takımda mı hile açtılar? Ne yapıyorlar lan bunlar? Bizim takımdan da hile açan oldu. <laughs> Tövbe estağfurullah ya Rabbel alemin ya Resulallah ya. Bak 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 bak. Az önce yanındaki adamı vuramayan adam şimdi 200 metreden adam öldürüyor.
Killing spree for the blue team!
Dead.
Kardeş sen bir gidele. Sen SKS hilesini bir kapat. Ondan sonra gel.
Cover me. Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Yazık çocuğa ya. SKS hilesini de bir şey yapamadı yazık.
Expired.
Şimdi SKS hilesi şöyle arkadaşlar. SKS'yi açıyor.
Blue team victory.
SKS ile şey gibi davranıyor. Otomatik silah gibi. Fena içinden geçtik. Kaç sayı aldılar? Bir bakalım. 22 sayı almışlar. Hile açtıkları halde. Enduro GTR hileydi zaten. Çok bile yani. Size çok bile oğlum. Size çok bile.
Evet, şimdi son içinden geçmemizi de yapalım. Güzelce bir temizleyelim. İç dış yıkama, yağlama. Ondan sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Ya gerçekten siz bu adamlara karşı hangarda nasıl oynuyorsunuz? Lütfen bu videomuzun altına yazın. Hileler çok fazla arttı mı artmadı mı mutlaka yazın. Ama şu kadarını söyleyebilirim arkadaşlar. Gerçekten çok rezil bir oyun oldu PUBG. Hala oynuyorsanız artık ne diyeyim yani. Ha, ben sizin için oynuyorum, takipçiler için oynuyorum ama normal zamanlarda Apex Legends, <clears throat> Valorant, Fortnite gibi oyunlar oynuyorum.
Team match, let's go.
First point for the red team.
Enemy down.
Of. Ne tatlı patladı ya çocuk.
Clear. Reloading.
Bak olaya bak. Ortadan gelip arkadan bizi öldürüyor. Çünkü görüyor abi. Adamda görme var. Baba baba bak.
Target down.
Sakin ol kovboy ya. Sakin ol oğlum. Ne bu stres? Bir sakin ol ya. Altı üstü geberip gideceksin yani. Bu kadar stres yapman doğru mu?
Expired. Cover me.
Killing spree for the blue team.
Bak bak bak. Bak bu aynı adam bak arkadaşlar. Loleli bak. Loleli bak. İsimsiz. Ortadan geliyor. Hepimizi görüyor. Arkadan herkesi öldürüp geri dönüyor gidiyor. Hilenin kralı pezevek. Bak bak yine aynı hareket yaptı bak. Bak yine aynı hareket yaptı. Ortadan gelip yine herkesi öldürüp bak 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 bak. Dedim ya.
Nice shot.
Onun işi arkalamak. Çünkü görüyor abi. Biz neredeyiz? Biz sağdayız. Soldan geliyor. Tamam, soldan geliyor abi. Güzelce. Bak görüyor musun?
The blue team is in the lead.
Ve asla da ölmüyor. Asla ölmüyor yani. Ölmez. Adam e-sporcu oğlum. Senin ben bir beynini alayım da.
Reloading.
Ölmemek ne kelime ya senin ben. Beynini alırım oğlum.
Enemy down! Cover me!
Ölmemek de neymiş? Senin ben beynini alırım birader.
Nice shot!
Ölmemek ne demek? <laughs> Allah Allah. Sen hile açıp ölmüyor musun tosunum? Hile açıp ölmüyor musun koçum benim? Ben senin beynini bir alayım da beynini. Beyinsiz ortamda yaşayabiliyor musun? Bir görelim.
Kill!
Abi çok rezilsiniz ya. Hile açıp çoluğu çocuğu. Bak bak bak, orada benim olduğumu görüyor ya. Direkt bomba atıyor. Hile açıp çoluğu çocuğu öldürüyorsunuz. Bizi nasıl öldüreceksiniz ha? E tamam, bir tane öldürdün. Ne olacak şimdi? Oyunu kazanacaksın mı? He? Ha, oradan öyle bak. O şekilde.
Dead! Reloading!
Heh, o şekilde öldür. Oyunu kazanacak mısın şimdi sen?
Great!
Ha?
You're about to win!
The blue team is about to win.
He, eşek herif. Oyunu kazanacağını mı zannediyorsun ha?
Clear!
Yürü bakayım, yürü yürü yürü. Yürü, kaybol. Bekleme yapma ticari. Seni de orada bir geberteyim.
No mercy!
Onun üzerinde bir çıkmayı öğren.
Cover me!
Seni de orada bir geberteyim. Ne oldu şimdi? Son olarak da seni geberteyim.
Blue team victory!
Hadi kaybol şimdi birader. Ne oldu? Öyle eşek gibi yere yatar yatar kalkarsın işte. Evet arkadaşlar, içinden geçmeye devam ediyoruz. Adam İtalya'daymış lan, bizden kaç kat hızlıdır internet ha. Gördüğünüz gibi İtalyan arkadaşla birlikte bunları tertemiz ettik. Bu isimsiz pezevek hileydi arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok yani. Bizim işimiz zaten hile avcılığı. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir başka içinden geçme ve hile gebertme videosunda görüşürüz. Herkes haddini bilecek. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hileleri de biraz şöyle gülelim. Öyle kapatalım. Hadi eyvallah.